Eğer bir toplumu baskı altına almak istiyorsanız ilk iş olarak o toplumun özgür basınını hedef alırsınız. Bugün de mevcut iktidar özgür basının nefesini kesmek, halkın doğru haber alma hakkını engellemek adına gazetecilere resmen savaş açmış durumda. Hemen her gün biz gazetecilere soruşturmalar açılıyor, evlerimiz basılıyor, gözaltına alınıyor, tehdit ediliyoruz. Bizler buradan bir kez daha söylüyoruz ki baskılarınız, şiddetiniz, yasalarınız, genelgeleriniz özgür basını susturamayacak.
Merhabalar, bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Ama Türkiye şartlarında pek çok gazeteci bugün mesleğini icra edemez durumda. Kimi tutuklu, kimileri ise iktidarın politikaları doğrultusunda uygulanan baskılarla mücadele etmeye çalışıyor. Biz de on Ocak vesilesiyle Dicle Fırat Gazeteciler Derneği'nden Dicle Müftüoğlu'yla gazetecilerin yaşadığı sorunları konuşacağız. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde madde madde baktığımızda gazeteciler özellikle Türkiye'de ve bu coğrafyada neden çalışamıyor, hangi gerekçelerle, hangi baskılara maruz kalıyor? Bunu senden dinleyebilir miyiz?
Ben de öncelikle tüm meslektaşlarımızın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Yani evet, yani sözde kutluyoruz ama gerçekten bu meseleye dair hani ilk başta bir bayram gibi ilan edilse de böylesi bir durum Türkiye'de hiç söz konusu olmadı. Bir bayram gibi kutlanmıyor ne yazık ki Türkiye'de. Bunun birçok nedeni var. Her şeyden önce bir iktidar baskısından söz etmek mümkün ve bu çok yönlü saldırılar söz konusu. Yani bu sahada haber takip etmekten yapılan haberlere dair açılan soruşturmalar ve davalara çok yönlü baskılardan söz etmek mümkün. Yani gazeteciler hem sahada çalışamıyorlar, haber takibi sırasında birçok kez özellikle toplumsal eylemlerde haberi takip etmeleri engelleniyor. Kimi zaman şiddete uğruyorlar, kimi zaman ölümle tehdit boyutuna varan durumlar söz konusu.
Ee, yine yaptıkları haberler birçok kez özellikle iktidar tarafından e, benimsenmeyen şeyler olunca ya da iktidarın yaptığı yolsuzluk, e, hak ihlali gibi şeyler e, söz konusu e, olunca e, haberler e, soruşturma konusu oluyor, dava konusu oluyor. Gazeteciler bu nedenle e, yani e, ceza e, dahi alabiliyorlar.
Hı hı.
Ee, yine e, basın örgütlerine yönelik, daha doğrusu basın kurumlarına yönelik baskı hali devam ediyor. Bu e, yani basılı yayınlarda işte reklam, ilan e, kanununda yapılan değişikliklerden e, tutalım. E, yine e, sansüre, gazete sayılarının toplatılmasına, İnternet siteleri için internet sitelerine erişimin engellenmesi ya da haberlerine erişimin engellenmesi, e, görsel yayınlarda da e, yani RTÜK ve para cezalarının e, olduğunu söyleyebiliriz. Bunların toplamı aslında e, gazetecileri neredeyse çalışamaz e, duruma getiriyor.
Evet, bir de bölgede gazetecilik yapmanın ekstra zorluklarıyla mücadele ediyorsunuz. Bahsettiğin gibi pek çok gazeteci tutuklandı, iddianame bile yok aylardır ve hala tutuklu bulunuyorlar. Kısaca bölgedeki gazeteciliğin ve Kürt gazetecilerin, muhalif gazetecilerin karşılaştığı sorunlardan da bahsedebilir misin?
E, iktidarın baskı hali e, yani Kürt halkına yönelik e, aslında tutumundan bağımsız değil Kürt gazetecilere dair e, tutumu. E, yani e, iktidar e, Kürdistan topraklarında çok ciddi bir e, savaş yürütüyor ve bu e, gerçekliği duyuran gazetecilere de e, ne yazık ki çok fazla e, bir baskı uyguluyor. Yani doksanlı yıllarda bu durumun birçok örneği yani aslında bilinen şeyler ama tekrar hatırlatmakta yarar var. Onlarca gazeteci sokak ortasında katledildi. Sadece işte Özgür Gündem gazetesinde çalıştığı ya da bu gazeteyi dağıttığı için Özgür Ülke gazetesi bombalandı, büroları, temsilcilikleri ve bu gazetelerin çıkması engellenmeye çalışıldı. Yine o, o dönemlerde bölgeye deyim yerindeyse gazete sokulmaması için özel ekipler kurdu devlet ve bu bugün de benzer haliyle devam ediyor. Şimdi de yani basına yönelik operasyonlarla ve son altı ayda yaşanan aslında çok büyük operasyonlar oldu. Diyarbakır merkezli operasyonda on altı gazeteci tutuklandı. yedi ay doldu bu süre ama hala iddianameleri yok.
E, yine Ankara merkezli e, yirmi beş Ekim'de yapılan gözaltı operasyonunda e, dokuz gazeteci tutuklandı. E, onlara dair de bir iddianame yok ve tutukluluklarına yapılan itirazlara da e, yanıt verilmiyor. E, yani böylesi bir e, tablo. Gazetecilerin neden iddianameleri yok? Çünkü e, aslında ortada bir suçlama yok, ortada bir suç yok. E, iddianameye koyacak bir şey bulamadıkları için e, bu süreyi onların tutukluluk sürelerini uzatarak e, geçirmeyi e, planlıyor e, yargı. Biz en azından böyle görüyoruz. Çünkü e, çok büyük sansasyonel operasyonlarla, yani sansasyoneli tırnak içerisinde söylüyorum. Çünkü o, o, o operasyonlar yapıldığında e, yani iktidar e, medyası tarafından bu operasyonlar böyle tanımlandı. İşte K C K basın yapılanmasına dair operasyonlar ya da örgüte istihbarat e, sağlayan e, kişiler e, diyerek e, şey yaptılar. E, böylesi operasyonlar e, yaptılar. E, yani meslektaşlarımıza e, dair, tutuklu meslektaşlarımıza dair e, yani aslında ortada bir suç yok. Hem çünkü e, her iki operasyonda da savcılık ve hakim sorgularında tamamen yaptıkları haberler e, sorulmuştu ve e, biz arkadaşlarımızın e, kısa sürede aslında iddianamelerinin hazırlanmasını, daha doğrusu aslında bu e, savcılık e, aşamasındaki bu soruşturmanın tamamlanarak arkadaşlarımızın beraat ettirilmelerini bekliyoruz. Çünkü ortada bir suçlama yok. Suçlama konusu yapılan tek şey gazetecilik ve biz de Dicle Fırat Gazeteciler Derneği olarak bu e, engellemelere rağmen gazeteciliği savunmaya devam edeceğimizi söylüyoruz. Tutuklu tek bir gazeteci kalmayıncaya kadar mücadele edeceğiz ve e, Türkiye'de basın ve ifade özgürlüğünün sağlanması için de e, mücadeleyi, dayanışmayı büyüteceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz de bir dahaki on Ocaklar'da Gazeteciler Günü'nde tüm gazetecilerin özgür olacağı bir gün diliyoruz. Kolaylıklar.
Teşekkürler, iyi yayınlar.